Selam arkadaşlar. Dün ve bugün biraz stresli bir gün gibi geliyor bana. Enerji biraz gergin. O yüzden sizinle birlikte meditasyon yapalım istiyorum. Bu meditasyonu özellikle stres için hazırladım. Gerginliğinizin nereden geldiğini bilmiyorsanız da bu gerginliğinizi çözebilecek bir çalışma olacak aynı zamanda. Şimdi her zamanki gibi derin bir nefes alacağız. Özellikle karnınızı şişirin. Çok derin bir şekilde oksijenin bütün hücrelerinize gittiğini hissetmenizi istiyorum. E, ve rahatlayın. Ne kadar benim söylediklerime uyarsanız ve rahatlarsanız o kadar fazla fayda göreceksiniz ve gerçekten bilinçaltınızı değiştiren çalışmalar, benim yaptığım bütün meditasyonlar, eğer söylediklerimi gerçekleştirirseniz duygu durumunuzun da daha kalıcı olarak değiştiğini göreceksiniz. E, tabii ki her zaman inişlerimiz ve çıkışlarımız olacak. Ancak sürekli sinirlendiğiniz, kızdığınız veya üzüldüğünüz, o düşüş yaşadığınız o sürekli durumları eskisi gibi yaşamadığınızı hissetmeye başlayacaksınız. Çünkü bir şeyler bazı konularda kalıcı olarak değişiyor. Ama tabii ki hayat devam ettiği için birçok konuda yine düşüş ve çıkışlar yaşayabiliriz. Şimdi ne demiştik? Derin nefesler alıyoruz demiştik. Karnımızı şişiriyoruz demiştik. Oksijenin bütün hücrelerine ulaştığını hisset şimdi. Ve yavaş bir şekilde nefes ver. Her nefes aldığında çok yavaş bir şekilde ver. Ve oksijenin hareket ettiğini bedeninde hisset. Tüylerin diken diken olabilir enerjiden. Çünkü oksijen yani nefes aslında ruhun kendisidir ve enerjinin kendisidir. Onu içine aldığın zaman ve bunu hissetmeye izin verdiğin zaman, kendine, bedenine odaklandığında bunu çok daha iyi hissedeceksin. Problemli olduğun konularda, problem yaşadığın konularda nefes aldığın zaman o konunun üzerine, e, ruh dediğim gibi ruhu nefes aldığın için aynı zamanda ruh demek bilgi demek arkadaşlar. Bilgi, bilgelik demek. Yani yaratıcıdan, kaynak enerjiden, yani o sonsuz ve muhteşem zekadan gelen bilgi demek aslında nefes. O nefesi o problemine doğru aldığında orası şifalanır ve iyileşir aslında. O farkındalık sana yüklenmeye başlar. Yani problemlerinin çözümü sana yüklenmeye başlar. Sorularının cevabı sana yüklenmeye başlar. O yüzden hissedin. Bedeninizi hissedin, nefesinizi hissedin ve her aldığınız nefesi çok yavaş bir şekilde verin. Gözlerinin kapalı olması en güzeli bunu yaparken.
Ve şimdi her nerede ağırlık hissediyorsan bedeninde, belki sırtında hissediyorsun bu ağırlığı, belki sırtın ağrıyor, belki çok kötü bir şekilde uyandın. Nerende sıkıntı hissediyorsan bedeninde oraya odaklan. Ve şimdi aldığın nefesin, o oksijenin o problemli olan bölgelerinden dışarıya doğru çıktığını hisset. Tabii ki burnumuzdan nefes veriyoruz ama nefesinin, aldığın nefesin ışık ve oksijen olarak o problemli olan bedenindeki bölgelerden dışarıya çıktığını hayal edersen orası iyileşecektir. Aynı zamanda ışık olarak da hayal etmeni istiyorum. Aldığın oksijenin, nefesin, derin nefes alıp yavaşça verirken o nefesinin o problemli bölgelerden dışarıya çıkıyormuş gibi hissetmeni istiyorum. Ve gözlemlerken de ışık olarak, bembeyaz ışık olarak o problemli bölgelerden dışarıya çıktığını hayal etmeni istiyorum. O bölgeleri daha karanlık görebilirsin. Daha böyle yoğun, sıkışmış bir enerji olarak görebilirsin hayalinde. Onlar beyazlasın. Sen her nefes aldıkça ve bu nefesini yavaşça verirken, kendini bıraktığında o bölgeler rahatlasın. Ben de sizinle birlikte yapıyorum şu an. Çoğunlukla ben de sırtımda ve boynumda hissediyorum. Çok fazla bilgisayar ve telefon kullandığımız için ve doğru pozisyonlarda uyumadığımız için özellikle sırtımız ve boynumuz maalesef ki ağrıyabiliyor, kasılmış bir şekilde kalabiliyor. Şimdi bütün o bölgeler rahatladığında, o beyaz ışıkları orada hayal ettiğinde, her nefes alışında, orası iyileştiğinde ve düzeldiğinde, tamamen pırıl pırıl olduğunda, tabii ki hayalinde, neden stres yaşadığına odaklanmanı istiyorum. Buna odaklanırken de enerjiyi, odağını üçüncü gözümüze, yani beynimize, üçüncü gözümüz burada arkadaşlar. Aynı zamanda beynimizi temsil ediyor. Üçüncü gözümüz odak, odağımızı temsil ediyor. Odak noktamızı temsil ediyor. Odağını şu üçüncü gözüne al. Yani nefes verirken ve, e, hayal ederken aldığın nefesin bu üçüncü gözünde toplandığını hayal et ışık olarak. Şimdi odağın zihninde. Yani tam olarak burada. Ön beyninde. Evet, şimdi odağını tamamen beynine çevir. Bütün beynine, bütün kafanın içindeki beyninin her kısmına çevir. Beyninin her bir kısmı bembeyaz pırıl pırıl ışıklarla dolsun ve her nefes aldığında nefes verirken bembeyaz pırıl pırıl ışıklarla o oksijenin beyninden dışarıya çıktığını hayal et.
Nefes alırken de bembeyaz pırıl pırıl ışıkları beynine doğru nefes al. Hayalinde. Ve verirken de bu bembeyaz ışıklar bütün beynindeki karaltıları göndersin. Ve o karanlık tamamen bembeyaz pırıl pırıl ışıklara dönsün. Şimdi stresli olduğun konunun ne olduğunu bul. Neden stres yapıyorsun? Neden endişelisin? Neden gerginsin? Belki de farkında değilsin neden gergin olduğunu. Günün enerjisinden kaynaklanıyor bu gerginlik. O zaman yine de bu gerginliğe odaklan ve bu gerginliğin sebebini beynine sor. De ki, bu gerginliğim neyden kaynaklanıyor? Bu stresimin temel sebebi ne? Bu sebebi bulduktan sonra, keşfettikten sonra şunu sor. Ben bu duyguyu ilk ne zaman yaşadım? Çocukluğunda başladı büyük ihtimalle bu duygu. Çünkü duygularımızı tabii ki doğduğumuzdan itibaren deneyimlemeye başlıyoruz. Ve sen ilk bu duyguyu hissetmeye başladığın anda beynin bu olumsuz duyguyu öğrendi. Ve sürekli bu olumsuz duyguyu hissediyor. Aslında bu duygunun başlangıcı çocukluğuna dayanıyor. İlk çocukluğunda hissetmeye başladın. Tabii ki bu duyguyu ilk çocukluğunda öğrendin. Bu dünyaya gelmenle birlikte birçok olumsuz duyguyu öğrenmeye başladın. Şimdi bu duyguyu, bu stresi, bu endişeyi ilk nerede hissettiğine, yani aynı duyguyu çocukluğunda ilk öğrendiğin nokta ne zamandı veya ne gibi bir şeydi? Bunu hatırlayacaksın. Beynine odaklanırsan sanki arşivde ilerliyormuş gibi, hayatının arşivinde ilerliyor gibi ilerle, geçmişe doğru git ve bu duygu ilk ne zaman başlamıştı? Ona odaklan ve oraya gel. Şimdi orayı şifalandırmak istiyorsan orayı bembeyaz pırıl pırıl ışıklarla hayalinde bir doldur ve nefes al. Dediğim gibi o probleminin üstüne nefes al ve aldığın her nefesin o probleminin içini doldurduğunu hisset. Ve şimdi orası bembeyaz olsun, hiçbir karaltı kalmasın hayalinde. O anına odaklandığında veya o duruma odaklandığında de ki oradaki çocuğa, bu bir illüzyondu. Her şey yolunda. Her zaman güvendesin. Ve bütün problemlerinin çözümü var. Şu an bulamamış olabilirsin veya şu an o çözümü bulmak için kendini geliştiriyor olabilirsin. Farkındalığını arttırıyor olabilirsin, zekanı geliştiriyor olabilirsin. Dünya ile baş etmeyi öğreniyor olabilirsin ve bunların hepsi geçecek. Ve şimdi o probleme bir çözüm bul.
Ve rahatla. Her zaman çözümler senin kendi gücünü kendine topladığın çözümlerdir ve de ki sen güçlüsün ve bununla kolaylıkla baş edebilirsin. Şimdi çocukluk haline sarıl, kucakla, hayalinde ve de ki harika bir iş başarıyorsun. Kendini başarısız hissetsen de aslında başarılısın. Ve bu şekilde öğreneceksin. Seni seviyorum. Ve çocukluk halinle şimdi vedalaş ve rahatla.